Abi çekildi abi.
Abi çok iyi.
Merhaba abi. Nasıl, deniz iyi mi?
Gel buraya gel.
Yani haftanın her günü neredeyse gelirim. Sabah 4.30'da geliriz mahalleli olarak. Herkes denizine girer. Buradan çıkar kahvaltısını eder, işine gider. 4.30'dan sonra girersin. Bir de geceleri akşam işten çıkışında yemeğini yersin, gelirsin sahilde. Hem denizine girersin hem sohbetini yaparsın. Yani güzel bir ortamı vardır buranın. Şimdi Türkiye dört mevsimi bir anda yaşayabilen bir ülke. Yani bugün biz burada denize giriyoruz. Bir saat sonra Saklıkent'e çıkın kayak yaparsınız. Yani Türkiye'nin güzellikleri bunlar. Dört mevsimin bir olduğu ülkede yaşıyoruz biz. Şu anda 17-18 derecenin üstünde su sıcaklığı. Gayet keyifli. Gördüğün gibi herkes suyun içinde zaten.